Arkadaşlar selam. Dünkü maçtan sonra bayağı bir gündem oldu. Bazı konular, özellikle Victor Nelsson'la ilgili konular. Biraz bunları konuşalım istedim. Birçok kişi Victor Nelsson'un işte gitmek istiyor, o yüzden kötü oynadı, takımı sattı falan gibi şeyler söylemiş. Çünkü bir yandan da insanlar da şöyle düşünüyor. Biz hayatımızda Victor Nelsson'u şöyle bir performans gösterirken hiç izlemedik. Yani bundan daha kötüsünü hiç izlemedik. Ne oldu da Victor Nelsson bu kadar kötü oynadı? Özellikle ilk golde yaptığı hata hani olacak iş değil yani, hiç görmediğimiz türden bir hat pozisyon hatasıydı. Saniyelerce bekledi yani rakip ayağını uzatana kadar. Adam da ayağını uzattı, gitti orta sahadan koştu, gitti golü attı falan. Onun dışında maç içerisinde de çok kötüydü. Ve asıl soru işareti de Okan Buruk'un maç sonrasında hiçbir zaman olmadığı kadar kötüydü. Çok çok kötü oynadı. Özellikle Nelsson için bunları söyledi. Direkt bunları söyledi hatta. Şimdi takım savunmamızda mı sorun vardı yoksa Nelsson'un bireysel hatalarından dolayı mı biz orada puan kaybettik ve istediğimiz skoru alamadık yoksa başka hatalardan dolayı mı? Bunları konuşmak lazım. Dün maçtan sonra sıcağı sıcağına bir tabii konuş yani insan daha net bir analiz yapamıyor ama şimdi detaylı olarak düşündüğümüzde Nelsson bir felaketti ve gitmek istiyorsa da gitsin. Bu adama teklif varsa parası neyse anlaşılsın ve gönderilsin yani. Uzatacak bir şey yok. İyi kötü ortalama bir stoper zaten bulunur. Onun dışında ben şunu söylemek istiyorum. Bu teknik direktörümüzle ilgili ben geçen sene de çok kere konuşmuştum. Çok kere söyledim bunları. Mesela Berkan'da ne görüyor da oynatıyor? Mitchell'den daha fazla bu adamda olan şey nedir? Dünkü maçta pas hatasından başka hiçbir şey yapmadı. Daha maçın başında bu takıma <laughs> karşı sarı kart gördü. Sarı kart gördükten sonra da fauller yaptı. Allah'tan hakem atmadı vesaire vesaire. Ya sen teknik direktör olarak at çıkartsana abi. Görmüyor musun? 70. dakika falan oyundan çıktı. Ne yaptı abi bu adam 70 dakika sana sahada kalacak ne gösterdi? Ben hiçbir şey göremedim. Bütün maçı izledim. Bu sizin gibi işte on binlerce insan izledi ve herkes aynı şeyi soruyor. Yani bu oyuncuda ne görüyorsun da oynatıyorsun? Bana kalırsa Türkiye'de Anadolu küme düşmemeye oynayan Anadolu takımlarının futbolcusudur. En fazla orada oynar yani. Şimdi bir diğer isim Yunus Akgün. Bu adamdan Galatasaray futbolcu olmuyor yani. Hani bu kaçıncı şans? Geçen bütün bir seneyi hiçbir şekilde kullanamadı. Bu sene lige başlıyorsun. Gene aynı, gene aynı. Bu açı maçı izleyin. Bir tane adam eksiltmiş mi? Bir tane kritik pası var mı? Bir tane doğru düzgün kendi yarattığı kendi böyle bir çalımladı çalımladı falan. Öyle bir gol pozisyonu var. Onun dışında hiçbir şey yok. Şimdi bu adamla ilgili bu ısrar niye yani? Abi bu kadar olamaz ki yani. Yani aynı yerde aynı hatada ısrar olacak iş değil. Yani bu Türk oyuncu oynatma kuralı, 3 Türk oyuncu oynatma kuralı gerçekten kulüpleri çok olumsuz etkiliyor. Eğer iyi Türk oyuncularımız varsa keşke 11'de Türk oyuncudan oluşsa kadrolarımız. Ama yok. Hani yoksa da ısrar etmek bence müthiş derecede mantıksız bir durum olarak göze çarpıyor.
Onun dışında mesela Halil girdi, golünü attı. Bu niye oldu? Çünkü golcü, yani pozisyonu santrfor nerede durması gerektiğini biliyor. Top geldiğinde de nasıl vurması gerektiğini biliyor. Hemen ayağını yatırdı. Attı. Boş kaleye bir gol gibi gözükebilir. Asla değil. Önce doğru yerde bekledi. Sonra da doğru vuruşu yaptı. Şimdi maç boyunca senin orada forvette denediğin Zaniolo ve Barış Alper'le bu olmadı. Ya görmüyor musun bunun olmadığını? Bu net olarak olmadı. Bunu sen 80 dakika geçmesi mi gerekiyordu bunu görmen için? Ben anlamadım. Çok yanlış kadro, çok yanlış ve çok geç oyuncu değişiklikleri, nihayetinde de kaçan bir 3 puan. Hem Türk futbolunun Avrupa'daki ilerleyişi açısından çok önemli bu takımları tokatlayıp geçmek. Hem de şimdi gereksiz bir şekilde ligin şimdi bu periyodun ikinci maçında da stres yaşayacağız. Şimdi ikinci maçta Cedric Bakambu oynayabiliyormuş ve Lucas Torreira da iyileşirse umarım sahada olacak. İkinci maçta şu anki durumumuz, ben size net olarak söyleyeyim, bir Tromsø faciası, bir Ostersund faciasına çok yakınız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bunun da bir sebebi var. O da şu: sürekli olarak biz bu ön elemelere kadromuzu hazırlayamıyoruz. Aynen bu senede hazırlayamadığımız gibi. Bakınız, forvet oyuncularımıza gelelim. Geçen seneden düşünelim. Mustafa Muhammed'i sattık. Bafetimbi Gomis'i gönderdik. Yerine gelen forvet yok. Icardi de gitti. 3 forvetin 3'ü de gitti. Şimdi bugün senin sahaya çıkartacak forvetin yok. Şimdi böyle olunca senin adın Galatasaray değil. Kusura bakmayalım da yani Real Madrid de olsa yapamazsın, geçemezsin. Yani buradaki en önemli konu ve en önemli bizim eksiğimiz kadro kuramıyoruz. Burada rekabet edecek kadroyu oluşturamıyoruz. Bakın iddia ediyorum, tam kadro çıkıp yani doğru hazır kadromuzla çıksak bu takımlara 10'ar tane atarız ve gireceğimiz kupanın iddialı takımı oluruz. Ama bu ön elemeleri geçemediğimiz için bu kepaze süreçte işte hiçbir şekilde bir sonuç alamıyoruz. Galatasaray bugün, tekrar tekrar söylüyorum, bir forvet ve bir de doğru düzgün orta sahası daha olsaydı bu dün oradan 5-0 kazanıp dönerdi. Ama biz hala aynı yerde hatalar yapıyoruz. Mesela nerede? Hemen örnek vereyim. Paredes Galatasaray'da. Lo Celso ile görüşülüyor. Davinson Sanchez'le görüşülüyor. Erik Lamela ile görüşülüyor. Onunla görüşülüyor. Bununla... Ya kardeşim bu nasıl bir görüşmeymiş ya? Bir tek bir sonlanmadı. Artık bitirin. Bu konu kapansın. Bu oyuncu kimse gelsin ve oradaki pozisyonda bir an önce devam etsin. Şimdi kıytırık Litvanya takımı, ulan sahası bile olmayan takımı yenemiyoruz. Eleyip eleyebileceğimiz belli değil. Üçüncü turda karşımıza gelecek takımla gene böyle orta sahasız, forvetsiz çıkarsan zaten kesin elenirsin.
Mucize sonucu orayı da hadi diyelim geçtin. Playoff'ta zaten elenirsin. Bu kadar masrafta seni kurtaracak tek şey Şampiyonlar Ligi'ne girmektir. Alırsın oradan 30-35 milyon peşin. Ondan sonra da puanlarına göre, kazanacağın puana göre de o rakamı 40 milyon yaparsın. Neyse ne yaparsın. Sonra Avrupa Ligi'ne devam edersin. Orada da iddialı olursun o kadroyla. Ama sen daha en baştan gol yersen, yani daha en baştan oraları geçemezsen kusura bakma, kazanmak Kafdağ'ın ardında olur. Hiçbir şey kazanamazsın. Ne para kazanabilirsin, ne kupa kazanabilirsin, ne de bu kulübün şanını, şöhretini yukarıya taşıyabilirsin. Erden Timur ne diyordu? Transfer etmek istediğimiz oyunculara az diyoruz ki bizim asıl hedefimiz yeni bir UEFA, yeni bir Avrupa şampiyonluğu. Şimdi sen bu vaziyette mi insanlara yeni bir Avrupa şampiyonluğu vaat ediyorsun? Mesela Wilfried Zaha transferi, bu kim istemez? Yani Zaha gibi bir oyuncuyu ki yani bugün bir takımın teknik direktörü ya da taraftarı ya da hatta futbolcuları der mi ki yani yok canım bu ne, bunun neyini bize aldınız falan. Tabii ki mükemmel futbolcu ama doğru transfer mi? Yani bizim eksiğimiz olan şey Wilfried Zaha mıydı? Yoksa orta sahada 8 numara oynayacak, hatta 10 numara oynayacak ve tabii ki bir forvet. Bizim eksiğimiz bunlar mıydı yoksa Wilfried Zaha mıydı? Yani dünyanın parasını verip alıyoruz ama oynatacak boşta pozisyon bana kalırsa yok. Yani bir tarafta Zaniolo, bir tarafta Kerem varken Zaha nerede oynayacak? Bunların hepsini iyi düşünmek, iyi analiz etmek lazım. Umarım bu transferleri yapanlar da buna göre analizlerini yapmışlardır. Şimdi bence bu dünkü maçtaki puan kaybı ve turu orada alamamamız, hemen orada bitiremememiz iki nedeni var. Birincisi Nelsson'un bence kişisel performansı. Bana kalırsa gitmek istiyor. İkincisi de Okan Buruk'un yanlış kadroları ve çok geç oyuncu değişiklikleri. Özellikle de iki isimle ilgili, yani artık Galatasaray taraftarının bence sabrı kalmamıştır. Berkan ve Yunus. Yani bana göre Morutan Yunus'tan 50 kere daha iyi futbolcu. Mitchell ile Berkan'ı kıyaslamak futbola ayıp. Öyle söyleyeyim. O kadar büyük bir fark var ama maalesef teknik direktörümüz artık ne görüyorsa ne Mitchell'ü ne Morutan'ı oynatmıyor. Hatta o kadar geç onlara şans veriyor ki iş işten geçmiş oluyor. Ama dün Mitchell ve Morutan gelince 2 gol bulduk. Herhalde bu çok net bir şekilde de teknik heyete, sadece Okan Buruk'a değil, bir mesaj olmuş olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Galatasaray İnşallah Allah muhafaza, yani burada eğlenmesi falan, yani kahrolurum yani. İnanılmaz üzülürüm. Öyle bir şey Allah korusun yani düşünmek bile istemiyorum. İnşallah Galatasaray çok rahat bir şekilde bu turu geçer. Çok çok kötü bir takım ama çok disiplinli. İşte koşuyorlar manyak gibi. Onun dışında hiçbir şey yok. Sen gel de at dersen atıyor. İşte Nelsson'un yaptığı gibi. Onun dışında Bizim için önemli olan gol kaçırmamak ve manyak gibi saldırmamak. Topu tutup, oyunu tutup, en önemlisi bu. Oyunu tutup girdikçe gol pozisyonlarına golleri yapabilmek bizim için en önemli konudur. Onu söyleyeyim. Ama tekrar tekrar ifade etmek isterim ki bu manyak gibi habire uzun top, habire sağdan orta, habire soldan orta, bu şekilde olacak iş değil. En önemli konu, tekrar tekrar belirteyim. Sakince futbolumuzu oynamamız lazım. İyi ve doğru futbolumuzu oynamamız lazım ve Bakambu'nun, Torreira'nın girmesiyle de artık daha farklı bir kadro gücüyle de İstanbul'da turu bitirmemiz lazım. En önemli konu bu. Bir konuda kısaca hemen geçeyim. Mauro Icardi. Mauro Icardi ile artık kabak tadı vermeye başladı. Bu oyuncuyla kontrat yapıldı mı? Ya kulüp bunu niye açıklamıyor? Yapıldı mı yapılmadı mı? Sözde anlaşmayla nereye kadar bekleyeceksin? Bu adam Türkiye'ye gelecek mi gelmeyecek mi? Ve gelecekse ne zaman gelecek? Artık çünkü bu saçma sapan bir noktaya vardı bu iş. Sürekli işte Icardi geliyor, yok gelmiyor, yok şu gün gelecek, yok bugün gelecek. Bunlara hiç girmeyelim. Artık geliyorsa gelsin, gelmiyorsa da Galatasaray bence forvet baksın. Çünkü iş işten geçiyor, gene eğleneceğiz Avrupa'dan. Bu hiç hoş olmayan bir netice olacak. Öyle olmasın inşallah. Videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.